Nilgün Balkaç, yüz binlerce adayın hayalindeki üniversite ve bölüme girebilmek amacıyla katıldığı Yükseköğretim Kurumları sınavına ilişkin sonuçlar bu sabah itibariyle açıklandı. E, duyuruyu e, Ö S Y M Başkanı Halis Aygün sosyal medya hesabından yaptı. Hatırlanacağı üzere dört Ağustos'ta açıklanması bekleniyordu aslında sonuçların, ancak e, Halis Aygün yapmış olduğu açıklamada adaylarımızın tercihler başlamadan önce daha sağlıklı bir değerlendirme yapmalarına imkan vermek amacıyla iki bin yirmi bir Y K S değerlendirme işlemlerini hızlandırarak sınav sonuçlarını ilan edilen tarihten daha erken açıkladık dedi. Böylece sınav sonuçları planlanandan daha erken tarihte açıklanmış oldu. Bununla birlikte e, tabii ki e, sınav sonuçlarına ilişkin detaylar da yavaş yavaş belli olmaya başladı. E, buna göre e, Y K S sonuçlarında e, birinci olan il, en başarılı öğrenci çıkartan il Adana oldu. Temel yeterlilik testinde e, sınav birincisi Adana'dan çıktı. Bunun yanı sıra yine e, alan yeterlilik testinde de e, sayısal alanda Adana yine birinci öğrenciyi çıkartan ildi. Eşit ağırlıkta Konya, Sözel'de ise yine Adana ili öne çıkan iller. Bunun yanı sıra yabancı dil testinde de İngilizce alanında İstanbul, Almanca alanında Balıkesir, Fransızca alanında da yine İstanbul en başarılı öğrenciyi çıkartan illerdendi. iki milyon dört yüz on altı bin yedi yüz kırk sekiz adayın e, sınav sonucu açıklandı. E, Buna göre de e, adayların A Y T'de yani alan yeterlilik testinde yüzde kırk iki virgül seksen beşi sayısal alanda yüz seksen puan barajını geçti. Sözel alanda yüzde altmış virgül sıfır dokuz, eşit ağırlıkta yüzde kırk sekiz virgül sıfır dört, dil alanında ise yüzde seksen virgül altmış sekizi yüz seksen puan barajını aşarak puanları hesaplandı. T Y T'de de temel yeterlilik testinde de yine adayların yüzde altmış sekizi yüz elli puan barajını aşarak tercih yapmaya hak kazandı. T Y T sayısal, sözel ve eşit ağırlık alanlarında da kadınların daha başarılı olduğunu belirtelim ve sözü yeniden size bırakalım.